Merhabalar. Bu akşam Cennet'in 14. bölümüne başlayacağız. Burada güneşte bulunuyorlardı Dante ve Beatrice. Orada Mars'a bir yolculukları olacak. Bugünkü astroloji bilgimizle bağdaşmıyor tabii ki. O günkü anlayışa göre ta eski Yunan'dan gelen işte Ptolemaios denen bir bilim adamının dünyayı ve kainatı nasıl gördüğünü yansıtıyor bunlar. Güneş değil, dünya merkezde. Diğer ay, güneş, gezegenler dünyanın etrafında dolaşıyorlar. Dante öyle zannediyor. Ve güneşten daha yukarıda bir yerde Mars var. Mars'a çıkacaklar. Mars Roma'da savaş tanrısının da ismi. Kızıl gezegen. Kızıllığından ötürü kan çağrışımı yapıyor. Bundan dolayı savaşı sembolize ediyor. Aynı zamanda müzikle bağdaştırmış. Her bir gezegene liberal artlardan bir tanesini veriyordu. İşte güneşte aritmatikte, burada müzik. Müzikte klasik dönem eğitiminde çok önemli bir yer taşıyor. İşte çeşitli matematik dallarından sonra müzik geliyor. Müzikte akor ve dezakor dediğimiz uyum ve uyumsuzluk var. Dezakor işte savaşta anlaşmazlığı da ifade eder. Akor yani dakor derler mesela Fransızca'da, anlaşmayı ifade eder. İşte Concordia falan gibi kelimeler hep böyle bir anlaşmayı ifade eden, hukukta da concordance, işte concordia veya concordato falan dediğimiz zamanlarda hep böyle o anlaşmadaki kelimelerin özü akordan geliyor. Müzikte çeşitli notalar eğer ahenk içinde bir araya gelirse ona müzik diyoruz. Eğer bir şey olursa, gürültü tarzında olursa işte bir kakafoni oluyor. Bir kulağa rahatsız eden bir ses oluyor. Savaşların amacı da neticede barış olmuş oluyor. Bu gibi düşüncelerle bu kantomuz başlıyor. Önce uyumla başlıyor. Yuvarlak bir kaptaki suyun merkezden kenara, kenardan merkeze hareketi gibiydi. Şöyle bir su örneği veriliyor. Vazonun içinde veya bir kabın içinde suyun akışkanlığı, çevreyi dolaşması, merkeze gelmesi, merkezden tekrar kenara gitmesi, o sohbetteki akışkanlığı belirlemek için söylemiş. Aziz Thomas'ın konuşması bitince birden anladım.
Beatrice'in konuşmasıyla Thomas'ınki arasında benzerlik vardı. Onunki bitince Beatrice sevinerek konuşmaya başladı. Henüz sana söylemedi. Ne konuşarak ne de düşüncelerinde. Ama yakında merak ettiğin bir başka şeyi de açıklayacak. Ruhundaki bu ışık hep seninle kalacak. Bir dahaki gelişinde de göreceksin bu ışığı ve zarar görmeyeceksin. Şimdi cennete çıktıkça nur artıyor, onun ruhunda da ışık artıyor. Acaba tekrar dünyaya gidecek, yeniden ölecek, tekrar ahirete kavuşacak. O zaman ne olacak? İşte bir şey olmayacak diyor. Bu ışık hep seninle olacak diyor. Dans eden, ilahi söyleyen ruhlar. Beatrice'in bu arzusunu duyunca daha da neşelendiler. Daha da güzel şarkılar söylemeye başladılar. Öğretmekten zevk alıyorlar. Dante'nin sorularına cevap vermek istiyorlar. Dünyada biri öldüğünde ağlayanlar, orada olmamızı dileyenler, buradaki rahmeti görmeliler. Cennete kavuşunca artık dünyadaki hayat düşünülmüyor, daha iyi bir yerdeler. Üç kere söyleniyordu şarkılar, bütün güzelliklerin ödülüydü bu melodiler. Bu halkaların içerisinde en kutsal sesi duydum. Yani Hazreti Süleyman'ın sesi bu. 12'den oluşan iki tane halka vardı. Toplam 24 ruh. Bunların içinde işte 5. Işık olarak en parlak <clears throat> Hazreti Süleyman vardı. Hazreti Süleyman hem peygamber hem de büyük bir kral, bir imparatorluğun başında o zamana kadar kimseye verilmemiş özel yetkiler kendisine verilmiş. Çok heybetli bir adam olması lazım. Ama burada cennette olduğu için bir melek gibi bir sesle konuşuyor. Belki de Meryem Ana'ya müjdeyi verirken o meleğin tatlı sesi de böyleydi. Cennetteki şenlikler devam ederken bizden etrafımıza sevgi yayılıyordu. Bütün ruhlardan birbirlerine sevgi yayılıyor. Parıltısı azmimizdendir. Azmimiz vizyonumuzdandır. O vizyon ki herkesin değeri yeteneği miktarındadır. Cennette hem nur artıyor, ışık artıyor, hem de insanların görme kabiliyeti artıyor. Yani hem fiziksel olarak görmeleri daha mükemmelleşiyor, hem de anlayış kabiliyeti. Burada diyor herkesin kendi değerincedir diyor. İşte Kur'an'da da <clears throat> ne der? Hiç görenle görmeyen bir olur mu? O görme kabiliyeti kişinin algısına göre, zekasına göre, anlayışına göre değişiyor.
Beden yeniden kutsandığında, övüldüğünde yine bizim elbisemiz olur. Tekrar bedene kavuşmak. Tanrı'nın yaratıcılığı ilk defa yaratmayla sınırlı değil, öldükten sonra yeniden diriltme özelliği de var. O arada ruhlar tekrardan bedenlenmeyi özlüyorlar. Kıyamet kopacak, herkes yine ete kemiğe bürünecek. O zaman şahsımız tamamlanmış olur işte. İnsan ruh ve bedenden oluşuyor. Onun için ruh bedeni arıyor. Daha mutlu olur, daha çok mutluluk veririz. Tanrı'nın üzerimizdeki lütfu, nuru artar. O zaman cennet gerçekten cennet olacak. O ışık bizim onu daha iyi görmemizi sağlar. Görüşümüz artınca azmimiz de artar. O azim etrafı hepten parlatır. Daha iyi görünce, daha iyi anlayınca, daha çok iyilik yapmak için daha çok gayrete gelecekler, daha azimli olacaklar. Kömür ateşe dönüşür ama ateşin parlaklığından kaybolur, görünmez olur. Ama yanmaya devam eder. Enerji kaynağı var, o ateşi parlatıyor. Bedenlerimize tekrar kavuşunca parlaklığımız artar. O ışık bizi yormaz. Bütün bedenimiz yeni zevklere hazır olur. Artık bedeni zevkler, yeme içme ve diğer şeyler başlayacak. Diğer ruhlar hemen amin dediler bu söze. Bedenlerine kavuşmayı sabırsızlıkla bekliyorlardı. Sadece kendileri için değil, anne babaları ve bütün sevdikleri de yeniden bedenlensinler diye beklemekteydiler. Artık herkes yanımıza gelsin, işte kıyamet kopunca herkes sevdiklerine kavuşsun iyi bir şekilde. Onu arzu ediyorlar, cennette buluşmayı. Aa bak, ışık kırmızılaştı, daha da parladı ufukta diyor Dante. Birden bir kırmızı ışık beliriyor. Akşam oluyordu. Ufuktaki renkler gerçekti ama gerçek gibi değildi. İki halkanın etrafına başka ruhlar da geliyordu sanki. Orada bir kalabalıklaşıyor. Bir akşam saatinin bir kutsallığı var. O saatle birlikte bir kızıllık başladı. Kutsal ruhun parıltısı ne kadar hızla yaklaşıyordu. Beatrice gülümsedi. Belki de bu görüntüler hatıralarımızdandı. Acaba gerçek mi değil mi? Hristiyanlıkta bu haç imajı çok var. Hazreti İsa'nın çarmıha gerildiği sahne.
Onu görecekler. Acaba bunu gerçekten mi görüyorlar? Kendilerine gösteriliyor mu yoksa hafızalarında bu imaj vardı o mu canlanıyor? Tekrar semalara baktığımda güzel hanımımla beraber daha üst bir gezegene yükseltilmekte olduğumuzu anladım. Bu Mars kırmızısıydı. Bildiğimiz kızıllığın çok ötesinde. Bütün kalbimle ve o ortak dille varlığımı Tanrı'ya sundum. Kendimi kurban etmek istediğimde isteğimin hayırlı olduğu ve kabul edildiğini anladım. Tanrı'ya bu ışık için şükrettim. Bu görüntü karşısında bilgeler bile şaşırdı. Mars'ın kızıllığı içerisinde haç belirdi. Haç üzerindeki İsa görüntüsü karşımızdaydı. Anlatılamayacak bir görüntüydü. Eline haçı alıp Hazreti İsa'yı takip edenler benim bu sahneyi anlatamayışımı anlayacaklardır. Şimdi Mars gezegeni savaşı temsil ediyor. Oradan olayı Haçlı seferlerine bağladı. Haçlı seferlerine gidenler o haç sembolü arkasında savaş için yola çıkan, sefere çıkanlar benim bu Hazreti İsa'nın görüntüsünü o haçın üzerinde ölümünü görerek nasıl bir duygu içerisinde olduğumu, nasıl bunu görüp ama anlatamadığımı anlayacaklardır diyor. Zira bu görüntü nefesimi kesti. Haçın kolları arasında ve baştan aşağı çeşitli ışıklar yanmaktaydı. O haçın üstünde her yerde ışıklar parlıyor. Onlar çeşitli ruhlar. Birbirinin üzerinden geçiyordu bu ışık hüzmeleri. Yani bir savaştaki bu çatışma durumlarında o şimdiki bazı bilgisayar oyunlarında o ışıklar geçiyor. Onun gibi görüyor o ışıkları. Harpten ve violadan yayılan melodiler gibi, yine müzik konusu geçiyor. Bu ışıklarda bir ahenk yayıyordu. Neydi bilmiyorum ama o melodi beni içine aldı. Övgü vardı. Kalk diyordu, fethet. İşte Müslümanlarla Hristiyanların tarihte yaptıkları savaşlar. O tabii kendi açısından Haçlı seferlerini kutsuyor. Duyuyordum ama manasına hakim olamıyordum. Hiçbir şey beni böylesine etkisi altına almamıştı bugüne kadar. Daha dönüp de bana barış getiren güzel gözlere bakamamıştım. Her güzellikten sonra dönüp Beatrice'e bakmış, heyecanımı onunla paylaşmıştım. Ama işte şimdi dönüp bakamamıştım.
Onun güzelliği yukarı çıktıkça daha da mükemmelleşiyordu aslında. Her savaşın amacı, varış noktası barış, tekrardan yeni bir düzen kurmak. Cennette barışı sembolize ediyor. Beatrice de ona huzur veriyor, barışı hatırlatıyor. Böyle bir imajla daha sonra göreceğimiz Haçlı Seferleriyle ilgili bölümlere bir giriş yaptı. Burada Tanrı'nın kavramının her yeri kuşattığı, bizdeki 99 isminden biri Allah'ın muhit, muhit her şeyi çepeçevre kuşatan demek. Muhyi sıfatı var, ismi var, yaratan, hayat veren, ölüleri dirilten, bari var eden, varoluşu kotarıp yöneten, basir her şeyi gören, görme gücünün kaynağı, en iyi gören, o görme yetisini veren, Ayetel Kürsü'deki onun kürsüsü gökleri ve yeri çepeçevre kuşatmıştır. Aynı kavramlar her dinde var. Fakat biz Allah'ın birliğine inanırken burada özellikle Orta Çağ düşüncesinde o üçlü kavram, o üçlünün bölünemez oluşu, o üçünün her yeri kuşattığı, kavradığı görüşleri verilmek isteniyor bu kantoda. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Dinlediğiniz için teşekkürler. İyi akşamlar.